Selamlar, sevgili izleyiciler ve aboneler. İzlemeden önce kanala abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ediyorum. Teşekkür ederim ve başlarız. 1 milyon dolar kazanan etrap girişine 7.86 milyon manat için yeni bir kapı kuruldu. Chronicle of Türkmenistan muhabirinin haberine göre, Şubat ayında 2020'nin en iyi etrabı olarak 1 milyon dolar ödül alan Deşoğuz Velayat'ın Saparmurat Niyazov etrapının liderliği, ilçenin girişindeki kapıyı güncelleme kararı aldı. Yönetim, imalat ve kurulumları için 7 milyon 860 bin manat harcadı. Eyalet kuruyla 2,25 milyon dolar veya şu anki kara borsa oranında 201,5 bin dolar. Nokta. Sipariş Devlet Tasarım Enstitüsü, Deşoğuz Taslama tarafından gerçekleştirildi. Kapı, üzerinde, Saparmurat Türkmenbaşı adayındaki etrap. Etrap Saparmurat Türkmenbaşı. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Devlet, tasarım, sipariş miktarının 2 milyon 300 bin manatını aldı. Bina, 4 adet hala Sovyet ekipmanının, özellikle ZIL damperli kamyonu ve Belarus traktörü, kaldığı yerel Selstroy, eski inşaat mobil mekanize sütun PMK tarafından inşa edildi. İnşaat işçileri, örneğin bir okulu, anaokulunu veya K-çekimlik binasını onarmak için gerektiğinde çalışmaya çağrılır. Bu durumda, yaptıkları işin miktarına göre ödeme alırlar, ardından ücretsiz izne gönderilirler. HT gazetecisi, kapının kurulumunun zafer bilinmeden önce başladığını belirtiyor. Bu amaçlar için, anaokulları, kültür evleri gibi idari binaların bakımı için etrap bütçesinden fonlar kullanıldı.
Okullar,
Çocuklar, inşaatına henüz başlanmadı. Hayakim bölgesi, bölgesel Hayakim ile parkın yerini görüşüyor. Köyün merkezinde, inşaat için boş alan bulunamadı, belki köyün kenar mahallelerine veya köyün dışına aktarılacak.